Merhabalar, Doktor Mine ben. Hayata bütüncül gözle bakması gerektiğini düşünen hekim grubundanım. Ve bunun için Andagezegeni Instagram sayfam var. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi ben hayata bütüncül gözle bakmaktan kastım düşünce şeklimizin pozitif olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü pozitif düşünce olduğu zaman hastalıkların olmayacağına inanıyorum. Hani tabii beraberinde sağlıklı beslenmek de varsa. Şimdi mesela pozitif düşünecek nasıl olacak? Hani tamam, her şey yolunda, pozitif düşünüyoruz ama bazen olmayabiliyor. Bakalım, bununla ilgili aletler var piyasada. Bunlardan birisi de Healy aleti. Mesela sabah kendimi, auramı kontrol ettim. Şöyle ki aletten bahsedeyim. Şöyle programları var. Görebiliyorsanız. Bu programlardan auraya bakıyorsunuz ve aura analizinden ortaya ne çıkacak bakalım. Ve o auranın karşılığı organda neler oluyor? Hani bunu çakralardan da yola çıkabilirsiniz. Hani çakraların etki alanına girdiği organlar var biliyorsunuz. Hani bu hepsi bir bütün aslında. Hepsi bir bütün. Şimdi ben analizimi yapıyorum. Aura analizimi, bakalım ne var. Evet, çakralarımızı tek tek analizde gösteriyor. Bakalım. Evet, ne varmış? Çok yoğun bir şekilde kök çakramda bilgi istiyor. Çok yoğun bir şekilde. Yani tabii ben bunları kişisel bilgiler olduğu için açıklamak istemiyorum. Ama kök çakram çok yoğun bir şekilde çalışmak istiyor. Kök çakranın da şeyi biliyorsunuz, ekstremiteler, yani ayaklar, özellikle kas sistemleri. Hani mesela bende de yaz döneminde bir otoimmün hastalık geçirdim ve sonrasında sağ olsun rezonans aletinin çok faydasını gördüm. Kök çakra da ekstremitelerle, ayaklarla, dizlerle bağlantılı. Yani demek ki hala bazı noktalarda zaaflığım devam ediyor. Şimdi bakalım. Buradan bir bilgiye daha geçmek istiyorum. Mesela tiroid fonksiyonlarında da zayıflık vardı. Hani ben bunu nereden görüyorum? Kan tahlillerinde gözlemliyorum. Ama beraberinde rezonansın tespiti de oldu. Yani kan değerleriyle aynı anda aynı değerleri gösterdi. Zayıf çalıştığına dair. Ben ne yaptım orada? Tiroid bezlerimi destekleyen frekans verdim. Beraberinde de tabii vitamin, mineraller kullanarak tiroid bezlerimin çalışırlığını kuvvetlendirdim ve TSH değerlerim normal değerlere indi. Hani bu nedir? Yine rezonansın bir faydası. Böyle bir kısa geçiş videoları olacak. Takipte kalın.